Merhaba. Evet. Bugün pazar. Pazar gününün uyuşukluğunu yaşıyoruz. Ya da keyfini mi demem gerekir. Yavru kediler, bu ikisi hariç diğerleri dışarıda. Prenses gel. Gel bakayım. Gel. Yamyam sürekli gelip gidiyor. Sabah penceredeydi. İçeri çekmeye çalıştım. Kuş mu yakaladım? Lan ana! Cins. Ben de şey yakalamış. Saka ya da her neyse. Ötücü bir kuş yakalamış. Yamyam sürekli gelip gidiyor. Pencerede içeri çağırıyorum, girmiyor. Yiyecek veriyorum, yemiyor. Dolayısıyla benim yüreğimi dağlayıp gidiyor. Ne yapacağımı bir türlü şey yapamadım, çözemedim. Aslında bir miktar et suyu vermiştim, et suyunu yaladı. Yani belki de ona ihtiyacı olan doğru şeyi verirsem en azından ihtiyaç duyduğu gıdayı alacağından hastalığını atlatma ihtimali olabilir. Yamyam'ın hasta olduğuna eminim. Çünkü bir kedi 2 gün, 3 gün ağzına lokma koymadan önüne konulan yiyeceği geri çevirmesi mümkün değil. Aç olduğu belli. Sürekli gözümün içine bakıyor. Ama önüne ciğer koyduğumda da yemiyor. Kuru mama koyduğumda yemiyor. Bu normal bir durum değil. Bir bakalım bunlar ne yapıyorlar kuşlar? Kanarya mı? Herhalde bir kanarya yakaladılar. Neyin nesi anlamadım. <laughs> Kanarya. Evet. Oyuncak değildir iş. Muhtemelen. Oyuncak mı gerçek mi? Hı? Oyuncak mı gerçek mi? Gerçek. Evet. Yemiyorlar ama akşama kadar oynuyorlar onunla. Evet.
Tembelliğim yine üzerimde. Ciddi bir temizlik yapmam gerekiyor ama çok fazla zamanım kalmadı. Birazdan kumanyamı hazırlamak için mutfağa geçmem gerekiyor. Sonra da giyinip yola çıkmak için anca zaman kalacak. Fazla zamanım kalmadı. Dünün yorgunluğunu bir türlü atlatamadım. Tombik! Gel! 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 Gel oğlum. Gel bakayım benim Tombik'im. Anam Tombik'im benim. Gel. Gel. Gel Tombik gel. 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 Evet. Yonga'da ve Neferkiki dışarıda kaldı. Onlar bir süre yanaşmayacaklar diye düşünüyorum. Çünkü eve girdiklerinde hapis kalacaklarını biliyorlar. Düşünüyorlar daha doğrusu. Neferkiki'nin sürekli dışarıda olmasından rahatsızım. Kedine sokakta bir düzen kurdu. İki lokma bir şey yiyerek şey yapıyor. Yamyam yeni geldi. Onu bir parça içeri alayım en azından ısınır. İçler acısı bir durum. Bu hayvan gel, gel, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel, içeri gel. Gel hadi. Gel biraz ısın, gel. Gel hadi, gel. Gelir misin? Bak oğlun da burada. Gel. Bilmezsiniz ki. Oğlu kızı. Gel, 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 gel. Hadi biraz ısın bari. Evet. Bir şeyler yiyebilse içim rahat edecek ama onun yiyememesi, hiçbir şey yememesi gerçekten ama gerçekten çok rahatsız edici. Bu konuda ciddi bir çözüm yolu bulmam gerekiyor. Aklımdan geçen bir iki çözüm var, bakalım. Onları deneyeceğiz. Neyse bugünlük bu kadar. İçeriye doğru yiyecek bulurum mu diye gidiyor. Diğer kediler bir şey bıraktılar mı bilmiyorum. Sabah yiyecek koymuştum.
Eğer iki lokma bir şey yiyebilirse çok mutlu olacağım. Rahatsız olmasın diye oraya gitmiyorum. Muhtemelen su içiyor şu an. Su içmeye gitti. Bu da önemli. Suya da ihtiyaçları var. Evet, bugünlük burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.